Size merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şu arkadaki kişi kim diyeceksiniz? Oyun Avcısı, Oyun Avcısı'nın kanalının sahibi arkadaşlar.
Oyun.
Arkadaşlar bugün bana kışkırtma yapıldı. Bugün bana kışkırtma yapıldı. Değil mi Can?
Evet. Çok güzel yaptım arkadaşlar. Üzerini değiştirdi üzerine.
Evet. Evet. Maalesef. Ve arkadaşlar yaralandım ama bu videoda gözükecek. Bu videoda gözükecek. Arkadaşlar e, kışkırtmamız mükemmel oldu. Şimdi arkadaşlar bugün Can arkadaşımız montajlayacak videomuzu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar e, yaklaşık bir güne gelir o video. Çünkü birleştirme falan yapılacak. Montajlar falan yapılacak böyle.
Arkadaşlar ben belli bir aboneye ulaşayım. Bilmiyorum hangi abone dedi.
otuz yirmi evet.
Ben öyle şeylerde bu arkadaş bana kışkırtma yapacak.
Kışkırtma yapacağım.
Bir de intikamı da güzel olacak diyor.
Arkadaşlar e, eğer o kışkırtmayı görmek istiyorsanız arkadaşlar hemencik Oyun Avcısı'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Ha, benim de kanalıma abone olun da.
Boş ver. Arkadaşlar bunu boş verin. Bana olur bana.
Arkadaşlar prim kasmaya çalışıyor.
<laughs>
Ha arkadaşlar nasıl diyeyim? Bir de yaralandım. Söylediğim gibi videodan fazla, yani videoda o kadar çok kanamadı da ondan sonra eve gittim. Birazcık kanadı.
Korona arkadaşlar geldi Berat'ın yanına.
Arkadaşlar e, bugün Roblox videosu da gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Bye bye. Bye bye.